Herkese merhaba. Bugün yine bana çok sık sorulan bir soru üzerine video çekmeye karar verdim. Bu soru şu: Hocam ben essay nasıl yazabilirim? Essay yazarken işte kendi İngilizce seviyemi olması gerektiği gibi ya da olması gerekenden yukarıda nasıl gösterebilirim? Neden ben sürekli düşük puan alıyorum? Ne yaparsam yapayım neden olmuyor falan gibi serzenişlerde bulunabiliyor bazen öğrenciler. İşte ben de bugün çok basit ipuçlarıyla bu soruları yanıtlamak istiyorum. Öncelikle eğer bir dil kursundaysanız ya da işte üniversitede ya da normal bir okulda eğitim alıyorsanız ve eğer sizi essay yazmaya, işte herhangi bir şekilde writing yapmaya, speaking yapmaya zorluyorlarsa sadece önünüze gramer testi koymak yerine çok iyi bir şey yapıyorlardır. Lütfen hani bunu şey olarak görmeyin, işte bizi çok zorluyorlar, ne yapacağız, ne işimize yarayacak gibi görmeyin. Dil bir bütündür. Ve eğer sadece tek bir beceriye hakimseniz özellikle de speaking'de ileri gitmeniz mümkün değildir. Çünkü ötekiler toplandığında speaking aslında ortaya çıkar. Yani şunu kastediyorum, düzgün bir şekilde hani konuşmaktan kastediyorum, konuşmaktan bahsediyorum daha doğrusu. Bu bu şekilde ortaya çıkar. Dolayısıyla sizi zorlayan birileri varsa siz de bu zorlanmayı kabul edip kendinizi mutlaka geliştirmeye çalışın derim. Şimdi isterseniz şöyle basitçe bir cümleye bakalım birlikte. I have a very big house. Ne demek bu? Ben çok büyük bir eve sahibim. Bu cümleyi bir A1 öğrencisi de kurabilir. Aynı zamanda bir B2 öğrencisi de kurabilir, değil mi? Herhangi bir sıkıntı yok. Çok basit ve temel bir cümle. Eğer sizi karşınızda değerlendirmek için dinleyen biri varsa bunu kullanmak yerine, çünkü bunu kullandığınızda diğer cümlelerinizle birleştirip değerlendirildiğinde hocanın söyleyeceği şey şudur: A2. Ama siz oradan very'yi çıkarıp quite ya da pretty koyarsanız iş bir anda değişir, B2 oluverirsiniz. I have a quite big house. I have a pretty big house. Bunlar daha çok tercih sebebidir. Aynı şey writinglerde de geçerli. Yani kelimelerinizi doğru seçerseniz eğer, özellikle yazı dilinde ya da konuşma dilinde bir anda İngilizce seviyeniz olması gerekenden yukarıda görünür. Çünkü aslında yapıların değişmesi çok mümkün değil. Tabii ki komplike yapılar var. Hani kastım bu değil. Gramer çalışılarak tabii ki geliştirilir. Ama aslında kullanılan kelimeler çok önemli. İşte bu çok basit bir örnekti. Şimdi şöyle bir düşünelim yazdığımız writingleri. Özellikle bana gelen sorulardan bir tanesi, onun üzerine eğilmek istiyorum. Ben kelime sayısını doğru bir şekilde tutturdum. Yani yazdım. Hiçbir gramer hatam yok. Hoca tek bir kırmızı çizik dahi koymamış kağıda. Ama ben en fazla 10 üzerinden 7 alabiliyorum. Neden?
Neden? Çünkü büyük ihtimalle işte bu tarz kelimelerle alakalı kendinizi geliştirmiyorsunuz. Yani orada aslında çok basitçe, yani tamam yapıları doğru kuruyorsunuz ama çok basit bağlaçlarla, çok basit kelimelerle devam ettiriyor olabilirsiniz paragrafınızı. Bunu da anlamak için hemen isterseniz şöyle bir örneğe bakalım. Şimdi birazdan karşınıza bir paragraf gelecek. Bu paragrafı kelime sayısı, işte gramer doğruluğu vesairesi olarak 10 üzerinden 5 puanı almış zaten bir paragraf olarak değerlendirelim. Siz bu paragrafa 10 üzerinden kaç verirdiniz? Yani 5'in üzerine puan koymanızı istiyorum. Bir şöyle değerlendirin, sonra konuşmaya devam edelim. Siz kaç verdiniz bilmiyorum ama ben buna 10 üzerinden maksimum 7 veririm. <laughs> Şimdi içinden küfredenler olacak biliyorum, aynı durumu yaşayıp çünkü hani ben bundan daha iyisini yazıyorum, ben de 7 alıyorum falan diye diyenler olacaktır. Bu çok basit bir metindi tabii ki. Bu bir B1 B2 arası bir metindi. Kesinlikle A2 diyemeyiz. Çok gelişmiş bir A2 olması gerekir. Fakat bu metnin girişi, sonuca bağlaması vesairesi, yani o aradaki sequence word'lere baktığımız zaman A1 A2 kalıyor. Yani adeta bir çocuk gibi ilk olarak, ikinci olarak, üçüncü olarak, son olarak gibi bunu bağladığımız zaman aslında metnimiz ne kadar iyi yazılmış olursa olsun düşüyor. Yani puan da düşüyor. Şimdi şöyle bir tekrar göz atalım birlikte. Oradaki, yani buradaki bu metni bozan şey firstly, secondly, thirdly, lastly gibi kelimeler ya da işte bunun yerine aralarına serpiştirilebilirdi. Next, after that, then gibi sequence words'ler aralara girebilirdi. Fakat bu bizim zaten A1 dersinde daily routine öğretirken hani verdiğimiz kelimeler. Şimdi otomatikman daily routine'de kullanabildiğimiz şeyleri bir essay'in içinde görmeyi çok arzu etmiyoruz. Yani özellikle seviyesi yüksek olması gereken, İngilizce bölüm okuyan vesaire gibi durumlarda, yani o kişilerin essaylerinde bunları görmek hoş olmuyor. E peki ben ne yapacağım bu durumda? Aynen şunu yapacağım. Metni şöyle değiştirelim. Firstly çıkaralım. Yerine to begin with koyalım. Secondly çıkaralım. In addition koyalım. Thirdly çıkaralım. Furthermore koyalım. Ve son olarak lastly çıkaralım. In conclusion koyalım. Şimdi metni şöyle bir içinizden tekrar okumanızı istiyorum.
Yaptığımız şey aslında ne kadar basit. Dediğim gibi söz konusu essay ya da writing yapmaya geldiği zaman yapmamız gereken şey bize A1'de, A2'de ilk olarak öğretilen şeylerden biraz uzaklaşıp biraz daha onlarla aynı anlamı karşılayan ama süslü kabul ettiğimiz, daha dile hakim olarak insanların kullandığı kelimelerle onları değiştirmemiz. Bunu yapmamız gerekiyor tam olarak. Paragrafta sadece 4 tane kelime değiştirerek bir anda 7'lik olan, 10 üzerinden 7 vermiştik ya, 7'lik olan writing'i 10 üzerinden 10'a tamamlamış olduk. Bu kadar basit. Hiç kasmaya gerek yok. Sadece daha dikkatli bakın ve daha dikkatli kelimelerinizi seçin. Bugünden itibaren hayatınıza 4 yeni kelime giriyor bu video ile birlikte. Kelimeleri daha önce duymuş olmanız benim için çok bir şey ifade etmiyor. Yani eğer ki günlük hayatınızda kullanmıyorsanız. Dolayısıyla yapacağınız ilk şey bu 4 kelimeyi artık dilinize yerleştirip gündelik hayatınıza ve de yazılarınıza sokmanız. Demek ki bundan sonra ne yapıyoruz? Firstly yerine to begin with, secondly yerine in addition, thirdly yerine furthermore, lastly yerine de in conclusion kullanarak seviyemizi olduğundan çok daha yukarı taşıyoruz. Böylece bir paragrafın anlamına şöyle bir baktığımız zaman ilk olarak şunu yaptım, ikinci olarak bunu yaptım, üçüncü olarak şunu yaptım ve son olarak bunu yaptım demek yerine başlangıçta, ilaveten, ayrıca, dahası gibi bağlaçları orada güzel bir şekilde kullanmış oluyoruz. Umarım bu video ile size bir fikir verebilmişimdir. Yapılar çok önemli. Her zaman altını çiziyorum. Fakat işin büyüsü kelimelerde bitiyor. Dolayısıyla bol bol yapı ve kelime çalışmanızı tavsiye ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.